Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı güzel bir gün diliyorum inşallah. Yeni bir dağ evi videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Beraberiz. Bugün yine dağ evimizin yapımına devam edeceğiz inşallah. Hemen göstereyim. Şuralardan başlayacağım arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş yine duvarları yükseltmeye devam edeceğim. Ağustos böcekleri eşliğinde tarlamızdaki dağ evi yapımına devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi burasını kaldırdım. Burasını kaldırdım. Neden? Çünkü istiyorum ki biraz daha geniş olsun. İstiyorum ki biraz daha geniş olsun. Şimdi bu köşeye taş yerleştireceğim. Büyük taş yerleştireceğim. Biraz hafif uzatarak tabii. Yani şuralardan olacak. Şuralardan olacak. Biraz daha dedim ki o da büyük olsun. İleride belki pişman olmamak için kullanırız. O yüzden şimdi yol yakınken hafif biraz daha genişleteyim dedim. Daha burasını iyice yapmadan önce. Tabii burası öyle bir büyük bir yapı olmadığı için, olmayacağı için öyle derinlemesine bir temel kazmama gerek yok arkadaşlar. Sadece zaten bir oda olacak. Şu köşelere zaten en büyük taşları yerleştirmeye çalışıyorum. Topu topu bir oda olacak zaten burası yani. Çok da böyle derinlemesine bir temel kazmaya gerek yok arkadaşlar. Şuradaki büyük taşı getireyim de buraya yerleştireyim, tamam mı? Kabadayı taşı.
Tamam. Şurada köşe olsun biraz. Köşe olsun, tamam mı? Bu büyükmüş bu taş ha. Bu taş büyükmüş bu. Bu taş büyük. Bugün öncelikle bu köşeden başlayacağım arkadaşlar. Bu köşeyi yavaş yavaş yükselteceğim. Çünkü buraya pencere koyacağım. O yüzden pencere seviyesine kadar bu köşeyi yükseltmeye çalışacağım. Hemen şöminenin yan tarafında. Bakın çimentolarım hemen burada. Yanımda. Kumum, malzemelerim arkadaşlar. Bugün çalışacağız inşallah. Burada iş yapacağız. Oyalanmak istemiyorum tabii haliyle. Sizleri de çok beklettim, farkındayım. Haydi bakayım, iyi seyirler. Arkadaşlar, şöminenin yani bacanın içlerinde biraz böyle beğenmediğim yerler vardı. Onları öncelikle bir sıvayım, harçla doldurayım. Ondan sonra şuradaki duvarı yapmaya devam edeceğim. Yarın İstanbul'un meskenini tuttun anam. Şuraya bir kabadayı bir taş koyayım. Nerede?
Hı. Sus oğlum sinek. Değil mi? Ben bu mesela ne demek bu? Bir kelem. Yağış koyalım biraz. Yani ne diyeyim? Böyle oğlum siktir git hadi. Cır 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 cır. Aralara girsin. Ağustos böcekleri arkadaşlar. Ağustos böcekleri sürekli saz çalıyor. Karınca burada çalışıyor. Yani tam da hikayede anlatıldığı gibi. Ağustos böcekleri sürekli kafa ütülüyorlar arkadaşlar. Müzik o biçim Ağustos böceklerinde. Şimdi şuraya bir kapat. Su yok mu ya?
Ümmü Hanım hadi bakayım şimdi biraz.
Ben kumu doldurayım götürüvereyim de sana yardım olsun.
Tamam. Oldu. Sağ ol. Teşekkür ederim. Doldur şöyle deminki gibi aynı biraz. Ya amma ötüyor bu Ağustos böcekleri be.
Ben vallahi kafamızı patlattılar ha gerçekten.
Acaba ben bunu tutabilir miyim ya?
Ağzı da yorulmuyor bunlar. Nelere? Ağustos böcekler mi?
Evet.
Onlar yüksektedir.
Yok şu meşe ağacında belli.
Ben hiç görmedim bunları. Sen gördün mü?
Gördüm ya kaç defa hem de.
Burada gibi ötüyor ya. Mesela oraya git daha farklı yerden geliyor.
Belki de aşağıki meşededir o.
Tabii öyle orada gibi geliyor. Ses sonra farklı yere gidiyor. Yeter mi?
Bakayım. Yeter yeter yeter.
Atayım bir kürek. Ha tamam o zaman. Atayım bir kürek. Yok.
Yeter yeter.
Saçma. Burası iyi.
Eline koluna sağlık hanım. Allah razı olsun be. Bayağı yardımın dokundu.
Olsun yardım olsun. Yardım olsun.
Sağ olasın.
Kollan dinlensin senin de.
Evet eyvallah. Arkadaşlar buraya bir tane pencere koyacağım ya. Pencere koyacağım. O yüzden şimdi bu pencere seviyesine kadar yükseltip burasını ondan sonra şu aşağı tarafa işleyeceğim yani. Devam edeceğim. Şu anda bu. Bu iyi oturdu buraya taş.
Kılıç. Buna derler kılıç taş koymak. Yok. Olmaz. Şuraya araya başka parçalar koyacağız. Nasıl hani? Örneğin şuraya da bir şey bulmamız lazım. Ama örneğin böyle. Bak işte. Çek anam çek. Hı, vallahi böyle şey olacak. Karılmış, yani karıştırılmış harç olacak. Böyle bir kamyon dolusu harç hazır olacak. Yani şurada hazır olacak. Ondan sonra batır kütür devam edeceksin işine. Vallahi şu harcı karmak zor yani arkadaşlar. Kolay değil yani. Hakikaten adamı üzüyor, yoruyor. Kelem. Vallahi kelem yani. Burada sadece derdimiz, sıkıntımız arkadaşlar işçilik değil. İşçilik değil, sadece malzeme. Malzeme olduktan sonra bu iş kolay. Yapacağız Allah'ın izniyle. Tabii malzemeyi arabayla getiriyoruz. Kolay bir şey değil. Çimentoyu arabayla getiriyorum. Böyle fazla saramıyorum. En fazla 3 torba. 150 kilo yapıyor. Suları evden getiriyorum köyden. Ama köyümüz çok yakın. Bir adım yani. Öyle derler ya. Onun için malzeme olduktan sonra burada iş kolay arkadaşlar. Çok kolay. Benim için. Buralara haşere girmesin. Götü böcü girmesin. Sağlamlayalım. Suyu verir misin? Suyu.
Arkadaşlar burayı da bu gözeyi de böyle cüzdan, telefon, anahtar, ıvır zıvır, bardak, tuzluk falan koymak için yaptım. Çok da şahane oldu bak gördüğünüz gibi. Giderken içine taş doldurmuştum hani kırılmasın, yarılmasın diye. Gerçi kırılmaz. Bu yüzden şimdi bu ihtiyaç için bu harika bir şey. Gördüğünüz gibi. Mapushane etrafında dikenli teller hani. Bak. Ağır siklet taş şampiyonası. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam mı? Şöyle koy. Ya Allah. Böyle yapsam olmaz. Ne yapıyorum? Evet, şöyle çeviriyorum. Tamam mı abi? Evet. Burası pencere. Burası pencerenin olduğu yer olacak. Şuradan. Ama sadece bunu koydum şimdilik. Tabi burayı dolduracağım. Şurasını daha yapmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü buraya bir tane pencere getireceğim hazır. Hazır. Onu koyacağım. Ondan sonra diğer tarafı yapmaya devam edeceğim. Ama şimdilik sadece bunu koydum. Ağır siklet Dünya Taş Şampiyonası arkadaşlar. Of. Of. Olmaz.
Hı. Vallahi kum bol. Kum bol kum. Hadi yavrum meydan çıkmaya başladı. Nasıl yapıyorum ya?
Taş evimizin yapımı devam ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, son hali bu. Son hali bu. Tabii taşlarımın şekilleri çok düzgün olmadığı için çok da düzgün, böyle normal ustaların yaptığı gibi çok da düzgün olmuyor. Ben farkındayım ama bu arada tabii çimentoyu fazla katıyorum. Sağlam ve sıkı olsun diye. Bu şekilde de beni idare eder yani, sorun değil. Yapmaya devam ediyorum. İnşallah hayırlısıyla yavaş yavaş şurasını yükselteceğim bugün. Bugün burayı yükselteceğim. Şuraya cam yeri koydum. Şuraya cam yeri koydum. Buraya cam yeri koydum, görüyorsunuz. Buraya küçük bir tane cam koyacağım. Burası bir tarafı. Ama henüz daha burayı belli etmedim. Burayı daha belirlemedim. Çünkü çerçeveyi camıyla beraber hazır getireceğim. Hazır. Buraya yerleştireceğim. Ondan sonra buradan örmeye devam edeceğim. Hadi bakalım, şimdi çalışmamız devam etsin. Taşların tam düzgün olduğunu söylemek mümkün değil arkadaşlar. Eğer burayı isteseydim ben tabi altına böyle azıcık bir çok böyle hani yüksek olmayan bir taş duvar yapardım. Üzerine komple tuğladan da yapabilirdim. Ama bu çevredeki taşları değerlendirmem lazım benim. Hem tarlanın içi temizlenecek, hem de bu şekilde bunları değerlendireceğim taşları. Hem de kışın sıcak, yazın serin olsun istiyorum. Sağlam olsun istiyorum. Bu yüzden taşlardan yapıyorum yani. Yani biraz böyle hani çok düzgün olmasa da bizi idare eder. Heh.
<clears throat> Gerek yok. Hem gerek var hem de gerek yok. Öyle mi? Hem gerek var hem de gerek yok abi. Sıcak o biçim şu anda. Sıcak adam akıllı vallahi ama az az esiyor burası tabi. Böyle dinlenip dinlenip yapıyoruz. Bol çimentolu, bol, bol harçlı. Hüseyin. Ulan bak yapıyorum taş evi. Görüyorsun yani değil mi? Ya taş getirmem lazım önce. Ben böyle öteberi dönüyorum dönüyorum arkadaş. Ya. Bu nedir? Böyle. Hı? Sonra vay. Evet. Arkadaşlar. Azzallah. Şafasına ya Resulallah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Arkadaşlar. Evet. Son taş evi videomuzda, taş ev videomuzda son durum bu. Arkadaşlar. Taşlarım biraz şekilsiz olduğu için yaptım. En son ne yapıyorum? Biraz bol çimentolu harç yapıyorum. Atıyorum. Aralara girsin diye sağa sola. Böylelikle hem sağlamlaşıyor hem de görünümü de güzelleşiyor. Tabii bu iş bittikten sonra, tamamen bittikten sonra yeniden sıvayacağım içine. Böyle içini tertemiz sıvayacağım. Badana yapacağım yani beyaz. Ondan sonra inşallah fıstık gibi olacak yani, öyle ümit ediyorum.
Bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün akşama kadar yine taş evimizin duvarlarını yükseltmeye çalıştım. Hemen göstereyim size son halini. Arkadaşlar şuradan kapı yerinden ileri köşeye doğru yükseltmeye çalıştım. Görüyorsunuz. Bayağı bir uğraştım. Artık videomun sonuna geldim. İnşallah müsait zamanda arkadaşlar en kısa zamanda yine devam edeceğim. Allah'a emanet olun inşallah. Hepiniz hoşça kalın. Diğer başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.